Çizim yapmayı seviyorsanız ve bunu kazanca dönüştürmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bugün sipariş hazırlamanın püf noktalarından ve deneyimlerimden bahsedeceğim. Sipariş hazırlamak isteyip müşteri bulamayan çok insan oluyor ve bunun için en kritik nokta sosyal medya. Instagram ve benzeri uygulamalardan müşteri bulabilirsiniz. Bu yüzden portfolyonuzu iyi sunarsanız insanlar size oradan ulaşabilir. İkinci olarak sipariş alırken en önemli şey tarzını iyi belirlemek ve müşteriye net açıklamalar yapmak. Müşterilerin sende diğer sanatçılardan farklı olan bir şey bulması gerekiyor. Özellikle yaptığın işi en iyi şekilde yapmak seni diğerlerinden öne atacaktır. Mutlu olan bir müşteri seni diğer insanlara övecek ve tavsiye edecektir. Benim de aldığım siparişler bu yollarla oluyor. Eğer siz de sipariş almak ve çizimlerinizi satarak kazanç elde etmek istiyorsanız yorumlarda sorularınızı yazabilirsiniz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.